Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Mart'ın sonu, Mart'ın sonu, Mart'ın sonu hak, hukuk ve adalet mücadelesinin lideri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu selamlıyor.
Ankara'ya başkan olacak. Hiç kimseyi ayırmadan adil olacak. Ankara'nın dertlerine derman olacak. Ankara gerçek başkent olacak.
Eskişehirlerin selamı var. Önce üstüme düşen o selamı size aktarmış olayım. Orası da çok güzel. Orada da insanlar mutlu. Orada da insanlar yarın umutla bekliyorlar. Hep birlikte, hep birlikte göreceksiniz. Güzel Türkiye'de bir bahar rüzgarı estireceğiz. En büyük arzum o. En büyük arzum. Siyasete girdiğim tarihten bu yana, bu kadar düzeysiz bir seçim sürecini hiç yaşamadım. Ne kadar bel altı vuruşlar varsa, ne kadar iftiralar varsa hepsini gördük. Hepsinin tanığı sizlersiniz. Bu ülkenin sevimli, güzel insanları, vicdanlı insanları her türlü iftirayı attılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, güneş balçıkla sıvanmıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz bu ülkeye hizmet için yolumuza devam edeceğiz. Kiminle? Sizlerle. Kiminle? Vatandaşla. Bunun mücadelesini vereceğiz. Güzel günler göreceğiz. Şimdi sizden isteğim, yarın sabah güzel bir kahvaltı yapacaksınız. Sonra beraber eşiniz, yakınız, dayınız, teyzeniz, çocuğunuz ne varsa hep beraber bir bahar havası içinde, bir bahar atmosferi içinde sandığa gideceksiniz. Ve oylarınızı kullanacaksınız. Çankaya'da oturuyorsanız malum, Çankaya Belediye Başkanımıza. Eğer başka bir yerde oturuyorsanız, yani diyelim ki İYİ Parti'nin belediye başkanı adayı var. İYİ Parti'nin belediye başkanı adayına oyumuzu vereceğiz. Sonra hep beraber Ankara'nın, başkentin onurlu bir ismi var. Bir Ankaralı var. Bir Seymen var. Mansur Yavaş'a vereceğiz.
Mansur Başkan'a tahammül edemiyorlar. Her türlü iftirayı attılar. Her türlü ama. Niye tahammül edemiyorsunuz? Hangi gerekçeyle tahammül edemiyorsunuz? Ne yaptı size? Sadece şunu söyledi. Ben Ankara'yı gerçekten de iyi yöneteceğim. Ankaralılar arasında hiçbir ayrım yapmayacağım dedim. Ben kazandığım takdirde Ankaralılar kazanacak dedi. Ankara'nın maküs tarihini değiştireceğim dedi. Ankara'da asgari ücreti net 2200 lira yapacağım dedi. Ankara'da hiçbir işçinin işine son vermeyeceğim dedim. Ankara'yı çağdaş bir kent yapacağım dedi. Ankaralıları seviyorum ve onlara hizmet edeceğim dedi. Hizmetimin saati olmayacak. 24 saat çalışacağım, 24 saat kapım açık olacak dedi. Başka ne desin? Hayır, başka ne desin? Yeşil bir Ankara yapacağım dedi. Herkesin karnın tok oldu. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmedi. Bir Ankara yapacağım dedi. Ne istiyorsunuz peki o zaman Mansur Yavaş'tan? Çıkarsınız dersiniz ki Mansur Yavaş şunları yapacağım dedi. Biz de şunları yapacağız. Rekabetse rekabet. Ama onu yapmıyorlar. Hedef belirlemiyorlar. Sadece karalama ve iftira üzerinden. Tabii sadece Mansur Başkan için değil, diğer belediye başkanlarımız için de aynı ama aynı yolu izlediler. Ne yaparlarsa yapsınlar yolumuza devam edeceğiz. Kararlılıkla devam edeceğiz. Vatandaşı kucaklayacağız. Onlar gibi olmayacağız. Onlar gibi kesinlikle olmayacağız. Bize oy vermeyen vatandaşa da saygı duyacağız. Onların da belediyeden güzel ve iyi hizmet alması lazım. Onların çocuklarının da parklarda oynaması lazım. Onların çocuklarının da yatağa aç girmemesi lazım. Bunu biz yapacağız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yapacak. Yani Mustafa Kemal'in partisi yapacak. Yani çağdaşlığı, uygarlığı savunan parti yapacak. Bir şey daha. İyi Parti ile işbirliği yaptık. Saadet Partisi ile de dirsek temasımız oldu. Bazı yerlerde, bazı illerde, ilçelerde Saadet Partisi'nin adayına oy verdik. Diğer yerlerde İyi Parti'nin belediye başkanı adayı varsa ona oy vereceğiz. Onlar da Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı varsa aday olarak onlara oy verecekler.
Şu soru çok önemli. Bu işbirliğini neden yaptık? Bu işbirliğini demokrasi için yaptık. Bu işbirliğini Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak için yaptık. Bu işbirliğini toplum gerginlikten uzaklaşsın diye yaptık. Bu işbirliğini siyasette bir hizmet yarışı algısını güçlendirmek için yaptık. Bu işbirliğinin sonucunda CHP'li, İYİ Partili, Saadet Partili, Demokrat Partili eğer belediye başkan adayları çok daha fazla olursa hep birlikte dünyaya şu mesajı vereceğiz. Bütün baskılara rağmen, medyanın %95'inin kontrol altında tutulmasına rağmen, bütün iftiralara rağmen, bütün baskılara rağmen Türkiye'de halk demokrasiden yana tavrını koydu diyecektir. Bu bizim için en temel göstergedir. Bu arada kamu görevlilerine de seslenmek isterim. Önce şunu ifade edeyim. Gerek salon toplantıları gerekse miting yaptığımız pek çok yerde bizim güvenliğimizi sağlayan polis arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Onlar gerçekten de bizim güvenliğimizi sağlamak için bizimle beraber günün 24 saatinde görev yaptılar. Bütün kamu görevlilerine bu bağlamda halkın polisi oldukları sürece, halkın yani devletin görevlileri olduğu sürece benim başımın üstünde yeri vardır. Yarın sandıklara gideceğiz. Oyumuzu kullanacağız. Ondan sonra tahrikler yapabilirler. Saldırılar yapabilirler. Gayet sakin olacağız. Bütün sandıkları gözden geçireceğiz ve denetleyeceğiz. Islak imzalı tutanakları alacağız. Onu bizim belediye başkanlarının yanında çalışan, aynı zamanda partimizde görevli olan partililerimiz ve gönüllerimiz tarafından ıslak imzalı tutanaklar alınacak, genel merkeze gönderilecek. Bundan herkesin emin olmasını istiyorum. Diğer siyasal partilerle de, yani Millet İttifakı'nı oluşturan diğer siyasal partilerle de işbirliğimiz bu bağlamda devam ediyor. O açıdan tahriklere kapılmayın. Tahrik edebilirler, provokasyon yapabilirler. Bütün bunları büyük bir sükunetle geçiştireceğiz. Akşam Allah'ın izniyle, sizlerin takdiriyle Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alacak.
İtirazlar edilecek. Ben bunları da çok iyi biliyorum. Ama sandıkları asla ve asla terk etmeyeceğiz. Kamu görevlilere seslendim. Siz bir siyasal partinin memuru değilsiniz. Sizin tabi olduğunuz yasanın adı Devlet Memurları Kanunu. Yani her biriniz birer kamu görevlisiniz. Devletin görevlisiniz. Dolayısıyla bir siyasal partinin beklentilerine göre baskı kurmak veya şu veya bu şekilde toplumu yanıltmak gibi bir görevlerinin olmadığını düşünüyoruz ve olmaması gerekir. Bu bağlamda valisinden kaymakamına kadar bütün kamu görevlilerini uyarmak benim görevimdir. Herkesin oturup doğru dürüst görev yapması lazım ve hukuk içinde görev yapması lazım. Tabii Ankara'da Mansur Yavaş seçilecek. İnşallah, inşallah göreceksiniz. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu seçilecek. Göreceksiniz. Zeydan Karalar Ankara'dan seçilecek. Evet, Adana'dan seçilecek Zeydan Karalar. Dolayısıyla baktığınız zaman yeni bir Türkiye'de yeni bir herkesin nefes aldığı yeni bir atmosfer çıkacak ortaya. Ve hep beraber sevinç içinde yaşayacağız. Ve diyeceğiz ki sandığa gittik, uğraştık, çalıştık, emek harcadık. Arkadaşlarımızı ikna ettik, ikna etmeye çalıştık ve Türkiye'de demokrasiyi inşa ettik. Bu onur oy kullanan ve CHP'ye oy veren herkesin ama herkesin önemli bir görev üstlendiğini gösterir. Herkes önemli bir görev üstlenmiş olacaktır. Efendim, hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Çalıştık, hepimiz çalıştık. Emek harcadık, hepimiz emek harcadık. Çalışmak güzel bir şey, emek harcamak güzel bir şey. Dediğim gibi bütün amacımız hepimizin huzur içinde yaşadığı bir Ankara. Bütün amacımız hepimizin huzur içinde yaşadığı bir İstanbul. Yani 81 ili saysak 81 ilde de hepimizin huzur içinde yaşayacağı bir Türkiye'yi düşünüyoruz. Ve bunun için mücadele ediyoruz. Ve bunun için çalışıyoruz. Çocuklarımız güzel okullara gitsin. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Her evde huzur olsun. Her evde bereket olsun. İnsanlar birbirlerini tanımasalar bile güler yüzle selam verebilmeliler. Ve Türkiye bu atmosferi mutlaka yakalamalıdır. Ankara'da bunu yapacak olan ismi biliyorsunuz değil mi? Kim? Kim?
Mansur Başkan gerçekten de Ankara'ya yakışan bir başkan. Cumhuriyete yakışan bir başkan. Ankara'yı çağdaş bir kent haline getirecek olan bir başkan. Ankara'yı bir dünya markası haline getirecek olan bir başkan. Ben ona güveniyorum, siz de ona güvenin. Hep birlikte güveneceğiz, hep birlikte oy vereceğiz ve hep birlikte mutlu olacağız. Hep birlikte, hep birlikte bahar şarkıları söyleyeceğiz. Hep birlikte mücadele ettik, hep birlikte mücadelenin sonunda birbirimizi kutlayacağız. Asla hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Mansur Yavaş'ın kazanması demek 6 milyonluk Ankara'nın kazanması demektir. Dolayısıyla kimseyi ötekileştirmeden Mansur Yavaş bütün Ankara'yı kucaklayacaktır. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, çocuklarıyla, büyükleriyle, dedeleriyle herkesi kucaklayacaktır. Ve hepinize selamlar, saygılar sunacaktır. Kapısı açık olacaktır. Huzur içinde bir Ankara'da yaşamamızın yollarını mutlaka ama mutlaka bulacaktır. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sayın Başkan şöyle gel.
Mansur Yavaş Ankara'ya başkan olacak. Hiç kimseyi ayırmadan adil olacak. Ankara'nın dertlerine derman olacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ankara gerçek başkent olacak. Ona buna kanma, sakın aldanma.
Sevgili Ankaralılar,
Bütün oylar Mansur Yavaş'a.
31 Mart yerel seçim kampanyamızı Ankara Güven Park'ta noktalıyoruz, sonlandırıyoruz.
Adaletiyle Mansur Yavaş.
Birazdan seçim yasağı başlayacak ve Ankara'dan, Kızılay'dan, Güven Park'tan tüm Türkiye'ye kocaman selam söylüyor. Seçim kampanyamızı burada noktalıyoruz. Yarın sandığa gideceğiz. Oylarımızı kullanacağız ve kullandığımız oylara hep birlikte sahip çıkacağız. Hoşça kalın sevgili Ankaralılar.
Kapısını çalan yurttaşlara sırtını dönmez.